Nilgün Balkaç, kafes balıkçılığının başka bir ifadeyle kültür balıkçılığının Doğu Karadeniz bölgesi ekonomisindeki yeri her geçen gün artıyor. Bölgeden yılın ilk 8 ayında yapılan balık ihracatı sizin de belirttiğiniz gibi 55 milyon dolarlık bir döviz girdisi sağlandı. 11 bin tonluk balık ihracatı karşılığında. Biz de şu anda Karadeniz açıklarında kafes balıkçılığının yapıldığı bir tesiste sallanmakta olan bir gemiden gerçekleştiriyoruz bu yayınımızı. Bölgede yapılan balık ihracatını konuşacağız. Doğu Karadeniz İhracatçıları Birliği Başkanı Sayın Ahmet Hamdi Gürdoğan'la birlikte. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza. Sallanıyoruz tabii, gemideyiz. Tabii. Bir önceki yılla mukayese edildiği zaman Doğu Karadeniz bölgesinden bu yılın ilk 8 ayında 11 bin ton balık ihracatı yapıldı dedik. 55 milyon dolarlık da bir döviz girdisi sağlandı. Bu başarı nasıl elde edildi? Bu ihracat nasıl oluştu? Nasıl gerçekleşti?
Her şeyden önce Doğu Karadeniz bölgesinin denizinin özelliğinden ve burada yetişen piyasanın taleplerinden doğrultusunda her üreticilerimizin daha çok birlikte çalışma olgusunu geliştirerek bu talebe karşılamaya uğraştık. Ama bu yeterli değil. Gördüğünüz gibi bunu her şeyden önce talebi yetiştirmek için altyapılarımıza ve gelecekte de bunu sanayileşmemiz gerektiğinin altını çizmek istiyoruz.
Evet, Doğu Karadeniz bölgesi ekonomisinde kültür balıkçılığının yeri her geçen gün artıyor. Fındık önemli bir gelir kaynağı, birinci kaynak ama kültür balıkçılığı da yavaş yavaş fındıkla eşdeğer bir pozisyona gelmek üzere. 10 yıl öncesinde başlamıştı hemen hemen bölgede kültür balıkçılığı. 10 yıllık bir süreçte neler yaşandı bölgedeki kültür balıkçılığı ihracatında?
10 yılda miktar bazında artış %447, 10 yılda değerde artış %833. Son 10 yıla baktığımızda Karadeniz bölgesi su ürünleri ihracatı 10 kat artmış görünüyor. Bu da şunu gösteriyor ki fındıktan sonra Karadeniz ihracatında balık ikinci sırayı alacak. Eğer biz yapısal sanayileşme anlamında ve bu kafes balıkçılığının tonaj anlamında arttırabilirsek 5 sene içindeki hedefimiz 500 milyon dolar civarında bir ihracat hedefine ulaşmak istiyoruz.
Tabii siz 5 senelik hedefinizden bahsettiğiniz zaman geleceğe dönük Karadeniz balıkçılığında özellikle kültür balıkçılığı çok önemli bir potansiyeli barındırıyor. Çünkü Karadeniz gibi devasa bir gücü var bölgenin. Önümüzdeki süreçte bölgedeki kültür balıkçılığını hem iç piyasa tüketimini hem de ihracat anlamında hedeflenen seviyeye ulaştırmak için neler yapmak lazım? Planlarınız, programlarınız nelerdir?
Bugün yaptığımız yayın akşam Sayın Sanayi Bakanımız Varank'la beraberdik. Her şeyden önce sizin aracılığınızla da ona yavru üretim tesisiyle ilgili yapmış olduğumuz başvuruyu kabul edip tesis Sürmene'de kurulmaya başlandı. Onun için teşekkürlerimi sunarak başlamak istiyorum. Biz su ürünleri organize sanayi sitesi yani işleme tesisi kurmak istiyoruz. Bunun için Sürmene'deki eski Tersane alanı atıl durumda duran orayı istemiş durumdayız. Onu da akşam üzeri bize Sayın Varank onunla ilgileneceğini söyledi. Çünkü biz piyasadaki bu talebi karşılamazsak bizim yerime başka ülkeler gelebilir. Onun için bu talebi karşılamak için devletimizin desteğini arkamızda görmek istiyoruz.
Peki son sorumu şöyle sorayım. Tabii ihracat dedik. İhracatta Doğu Karadeniz bölgesinden yapılan balık ihracatında hangi ülkeler başı çekiyor ve bunlarla ticari ilişkimizin seviyesi nedir?
Baktığımız zaman özellikle Güney Asya ülkeleri olmak üzere Çin, Japonya ve diğer Kore ülkelerine ihracat yapıyoruz. Ama bunun yanında Rusya pazar, Avrupa Birliği pazar ve bunların istedikleri taleplerini karşılamakta zorluk çekiyoruz. Tonajımız yetmiyor. Bugün bu gördüğünüz özellikle gökkuşağı alabalığına baktığımız zaman iç piyasaya hiç verilmeden sadece ihracata gidiyor. Bunu da biz ne yapmamız lazım? Kafes balıkçılığındaki tonajımızı arttırmamız lazım. Kafes balıkçılığında
Hangi, affedersiniz, hangi balıklar daha çok ihraç ediliyor? Yani kültür balıkçılığı ya da kafes balıkçılığı dediğimiz zaman aklımıza hangi balıklar geliyor?
gökkuşağı işte özellikle birinci sırada gökkuşağı alabalığı geliyor. Öncelikle ona biz daha çok yapıyoruz. Bunun yanında Atlantik somonu diye bir balık türü var. Ondan ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Onlarla beraber devam etmek istiyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Doğu Karadeniz İhracatçıları Birliği Başkanı Sayın Ahmet Hamdi Gürdoğan'a çok teşekkür ederiz. Evet, bölgeden yapılan balık ihracatını sallanmakta olan bir gemiden gerçekleştirdik. Ahmet Hamdi Gürdoğan'dı konumuz. Söz yeniden Ankara'da Nilgün Balkaç'ta.